Sivas'ta Kadınlar El Sanatları Merkezi Müdürlüğü ile meslek ediniyor.
Kendimizi hocamızın sayesinde çok çok ilerledik tabii ki. Daha önceden de seviyordum dikiş dikmeyi ama burada tabii daha e, hazır giyim olarak çalışıyoruz biz zaten. Ya tamamen tekniğini öğrendik yani çok şükür. Çok güzel.
Kadınlar el emeği ürünlerle aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Maddi durumu olmayanlar için gel, kendilerini geliştirerek çevrelerine, ailesine, bütçesine katkıda bulunmaları daha iyi. Güzel. Kadın girişimcilik çok güzel.
Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığına bağlı merkez sekiz yüz elli kursiyere farklı alanlarda eğitim veriyor.
Burada yedi tane kurs atölyemiz var. Bu yedi atölyemizde ikili eğitim de verdiğimiz durumlar oluyor. Ee, dışarıdaki üç tane kursumuzla beraber on bir tane kursumuzu rahatlıkla burada açabiliyoruz.
Merkez Müdürü Latif Korkmaz merkezin eğitim verdiği alanlara değindi.
Bu kurslarımızda giyim, hazır giyim var, e, ev mefruşatı var, çelik kalem bakır işçiliği var, e, tel kırma, hüsnü hat, aşçılık kursumuz var, pastacılık kursumuz var, ahşap yakma, kağıt rölyef kurslarımız var.
Aynı anda iki yüz seksen kursiyere eğitim verdiklerini söyleyen Korkmaz, merkezin yoğun talep gördüğünü belirtti.
Tercih edilen bir yer e, ve hem bu mahalle çevresinde hem de diğer mahalleler çevresinde ki bizim mahallemizin bulunduğu yer kırsal alan sayılan yerler. Köylerden kente göçün yoğun olduğu ve e, bu dar gelir insanların yoğun olarak yaşadığı yerler. E, onların buraya gelip burada eğitim gördükten sonraki al, yapmış oldukları kazançlardan dolayı e, çevre halkı tarafından burası son derece takdir edilen bir yer.
Kurslarla ekonomiye katkı sağladıklarını dile getiren Korkmaz, on beş yaşını doldurmuş herkesin kurslara katılabileceğini de hatırlattı.